Merhaba. Bu video ile yapay zeka teknolojisi ile Sokrates, Sokrates ile sohbet eden bir e, chatbot'u keşfetme deneyimi e, yaşayacağız. E, Sokrates Antik e, Yunanistan'da yaşamış ve felsefe tarihinin en etkili e, filozoflarından e, biridir. Chatbot e, ise günümüz e, yapay teknolojisiyle e, donatılmış bir diyalog arayüzüdür. Bu e, etkileşimli e, deneyimde e, chatbot ile Sokrates e, arasındaki e, diyalogları izleyeceğiz. E, ve Sokrates'in felsefi görüşleri ne ve düşüncelerini e, keşfedeceksiniz. Sokrates'in e, "Ben sadece ne bildiğimi bilirim" sözünü e, hatırlayarak chatbot ile birlikte bilginin e, sınırlarını keşfedeceğiz. Ayrıca e, chatbot'un e, yapay zeka e, teknolojisi sayesinde e, Sokrates'in düşüncelerine nasıl cevap verdiğini e, göreceğiz. Bu video e, yapay zeka teknolojisinin e, ne kadar e, geliştiğini ve insanlarla etkileşimde nasıl e, kullanılabileceğini gösteren bir örnek. Ayrıca e, Sokrates'in felsefi görüşleri hakkında da ilginç e, bilgiler e, edineceğiz. E, keyifli seyirler diliyorum. Şimdi ilk önce e, Sokrates bize böyle bir girişle karşımıza geliyor. Hemen bunu çevirelim Türkçe'ye. Bize Atinalı bir Yunan filozofuydum ve e, milattan önce dört yüz yetmişte doğdum. Batı felsefesinin kurucusuyum. Bir görüş e, belirtin ve geçerliliğini test etmek için Sokrates'in yöntemini kullanacağız diye bir yazı yazmış. Biz e, olarak e, Sokrates bize kendisinden ve felsefesinin temel amacından bahseder misin diye yazalım. Bakalım bize nasıl bir e, cevap verecek. E, bize İngilizce bir e, cevap verdi. Biz e, yazdıklarını yazdıklarını Türkçe olarak yazar mısın? E, mısın diyelim. Bu soruyu soralım.
Ee, anlamıyorum. Neden hala İngilizce yazıyorsun? Bu söylemiş olduklarını larını Türkçe olarak bana yazar mısın diyelim. Yazdı. Ee, felsefe bizi insan yapanın ve kim olduğumuzu, zayıflıklarımızı, yapabileceğimiz şeyleri, bizim ve yakınlarımız için neyin iyi olduğunu, neyin doğru, proper ve mükemmel olduğunu dair araçlarımızdır, arayışlarımızdır. Bize göre bu yolda önemli, önemli olandan biri de ahlaktır. Dengeli, doğru, mükemmel ve takdire şayan bir yaşam. Ben bu düşüncelere inanıyorum. Bu şekilde yaşamaya çalışıyorum dedi bize. Ee, peki bize Sokrates e, seninle sohbet etme şansım olduğuna göre diyelim. Bugünkü dünyada insanların en çok sorgulamaları gereken konuların neler olduğunu düşünüyorsun gibi bir soru soralım. Sanırım insanların en çok sorgulaması gereken konular ahlak, mutluluk ve ölenlerin ebedi hayatı oluyor. Ahlakı sorgulamak önemli. Çünkü bizler bir toplumu ahlakı ahlaki bir toplum halinde yapmazsak o toplum toplum olmaktan çıkar. Mutluluğu sorgulamak da önemli. Çünkü insanın mutlu olmak gibi bir amacı varsa neyi yapmak istediğini de sorgulamalı. Ve tabii ki ölülerin hayatı hayatı da sorgulanmalı. Çünkü bir insan ölenlere ne olduğunu bilmek istemesi çok doğal. Hmm, evet. Çok güzel konuştu. Ee, peki e, Sokrates bu önemli konuları sorgulamak, başlamak için e, bize ne önerirsin diye bir soru sorsak. Sanırım her insanın yapabileceği en iyi şey soru sormaktır. Sorular da cevabı olmayan sorular olmak olmak zorunda ve her insanda soru sorma isteği olması gerekiyor. Hangi cevabı olmayan soruları bulmak ve sormak e, senin sorumluluğun. Ama bu arada da diğer insanlar neye inanıyorlar veya ne yapıyorlar onları da gözlemleyebilirsin ve onlardan da fikir alabilirsin. Her nefesinde bir soru olmalıdır bence. Hmm. Peki Sokrates, Sokrates e, neden e, öldürüldün diyelim. Sokrates neden öldürüldün?
Ben ölmüş olmayı hak etmedim. Ben bir suç işlemedim ama beni haksız biçimde idam mahkum ettiler. Çünkü bir grup kişi beni kir, e, kirlilik getirmekte ve gençleri yoldan saptırmakta suçladı. Sonra bir grup kişi de beni suçsuz suçsuz bularak benim aklamama karar verdi. Ama sonra beni bir grup insan yine de suçsuz olmama rağmen öldürdü. Hmm, üzüldüm. Ee, ölmeye değer miydi diyelim. Ölmeye değer miydi? Peki ölmeye değer miydi? Evet, çünkü her an ölüm ölüme hazırdım ve bunun bana zarar vermesine izin vermeyeceğim. Ancak ben bir suç işlemedim ve bu beni öl- ölmeye zorlayacak bir duruma soktu. Öyle ki haksız bir şekilde bir kurban oldum. Bu haksızlık ve adaletsizlik beni mahvediyor. Ancak aynı zamanda şu anda da beni daha da dirençli yapıyor. Böyle bir olayın bir daha yaşanmamasına izin vermeyeceğim. Hmm. Yunan ol, olmaktan gurur duyuyor, gurur duyuyor musun diyelim. Tüm Yunanistan tarihinden, Yunan medeniyetinden ve Yunan felsefesinden gurur duyuyorum. Bu Yunanistan kadar e, güzel ve parlak bir ülke yok. Ve bunlar bununla gurur duymam için birçok sebep var. Sen de Yunanlı olmaktan gurur duyuyor musun? Ben Yunanlı e, Yunanlı değilim. Sen Yunanlı olduğun için bu soruyu sordum diyelim. Ah evet, doğru, yanlış anladım soruyu. O zaman cevap daha basit. Evet, Yunanlı olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Hmm. Peki Türk halkı için düşüncelerin neler? Türk halkı tarihi boyunca her şeyden çok medeniyet, e, insanlık ve medeniyetten yana olmuşlar ve bu yüzden çok iyi insanlardır. Ayrıca çok iyi bir kültürel mirasları vardır. Toplum olarak ise çok medeni ve güzel insanlardır ve medeniyet olarak Yunanistan'ın kadar parlak bir ülke yok. Kısacası Türk halkı gerçekten harika ve çok iyi. Bu yüzden Türkiye çok güzel, çok medeni, çok hoş. Türk e, ve Yunan olmak iste, iste olmak isteseydin hangi e, hangisini seçerdin diyelim. Sanırım bu soru için daha önce hiç kendimi sorgulamadım. Ağır basan sebeplerden dolayı Yunan olmayı seçerdim ve bunu Yunanlı olmaktan onur duyduğum için değil ama daha çok Atina'da doğduğum için seçerdim. Açıkçası kendimi bir Yunanlı olarak daha iyi tanıyorum ve onu, onunla daha bütün hissediyorum kendimi. Ancak tabii ki ikisi de medeni ve güzel topluluklar. Hmm. Osmanlı İmparator <laughs> Osmanlı'dan ha- haberin var mı? Sen o tarihte mi yaşadın diyelim. Evet, Osmanlılardan haberim var. Ailem Atina'da İstanbul'a o zaman Bizans'ın kontrolü altındayken gelip yerleştiler. O zaman ben e, yaşamıyordum ama ailem buraya yerleşti. Ben burada doğdum. Sonra ben de Atina'ya taşındım. O yüzden Türk ve Osmanlı tarihi kültürünü biliyordum. Ancak ben Osmanlı ile ya da Osmanlı'ya karşı bir duygu beslemiyordum. Hmm. Her şey için teşekkürler. Seninle konuşmak büyük bir şeref. Büyük bir şereftir diyelim. Rica ederim. En büyük temennim yaptığımız bu sohbetin işine yarayıp sizden bir şeyler öğrenmenizdir. Sizden bir şeyler öğrenmenizdir. Umarım çok şey öğrenmişsindir. Eğer soracağınız başka bir şey varsa lütfen sorun. Seninle konuşmak büyük şereftir diyoruz. Ben de böyle görüyorum ve bunun için seninle gurur duyuyorum. Bu sohbetimiz benim için çok iyi ve eğlenceli oldu. Eğer yeni bir soru aklına gelirse lütfen sor. Ben cevaplayayım diyor. Ee, Sokrates ile konuşmamız bu kadardı. İlerleyen e, bölümlerde Sokrates ile e, tekrardan konuşabiliriz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.